Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol oyununu oynayacağız. Yanımda Miraç var ama seste değil bu sefer. Futbola gireceğiz ve maçı kazanmak amacımız. Hemen Barcelona'yı tabii ki de seçerim. Hocam bana Barcelona'yı ver. Sen Rio'yu seç, ben öyle Barcelona'yı seçeyim. Ben Barça'yı istiyorum. Bana Barça'yı verin. Barça'yı verin bana. Aga ben Barça istiyorum. İlla zorla bana bu takımı seçeceksiniz. Neyse aman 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 aman. Ya o golü nasıl yiyorsun? Geldiğimiz gibi gol oldu ya. Bu kadar mı şanslı olur ya? Çocuk golünü attı. Erze golünü attı. Şimdi Tisi pasını at Tisi. Tisi bencil oynama, iki kişi bomboş iler içeride. Tisi kaleye şut çek. Gol! Gol! Ben attım. Sevincimi de yaptım. Gol, gol, gol. Mert Pro sekiz yüz altmış üç golünü attı. altı dört. Topun geldiğini görmedim bu arada. Arkadaşlar hızımı boşa kullanmayayım. O topu al. At bana. Ceza sahasına doğru. Boşta bekliyorum. At topu. Ceza sahasına. Hayır. Orada biraz çalımlayacaktım onu, olamaz. Hadi pasını at kanka. Atarsan bizden kralı yok. Aman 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 aman. Aman bırakmayalım. Bu maç bize çok iş düşecek. Ceza sahasına doğru gidiyorum. Sahasına doğru. Gol gol gol. Yine ben attım. Yine ben attım. Maçın oyuncusu benim. Mert attı. altı beş. Ya aga süre yetmedi ya. Bir dahaki maçı kazanacağız. Bu takımımı çok sevdim. Çok cömert oynuyorlar. Rakibi tebrik etmiyorum çünkü ben olsaydım maç farklı biterdi. Hemen gidelim. Güzel bir takıma da oynamak istiyorum. Yine kanatta oynayacağım. Ronaldo. Bugün Cristiano Ronaldo forması giydim. Juventus'taki yılları eskiler bilir. Aga be. O Bayern Münih'i seçiyorum. Ben Bayern Münih'im. Kingsley Coman böyle altı yedi takımlı şeyleri çok severim. Böyle altı yedi atıyorlar böyle üst üste goller atıyor. Tık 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 tık. Acıma yok. Ben de o takımdanım. Ben acımayacağım. Ben Bayern Münih'im. Yani güçlü bir takımım. Bayern Münih. Böyle beş altı tane atalım gençler. Şimdi biz Bayern Münih'iz çünkü. Tizi pasını yolla. Aman aman aman. Erteze Hejiki. Erteze gol.
Bir Bayern klasiği. Golünü attı. Bayern, Bayern Münih bir, Chelsea sıfır. Çok iyi kaydık. Gidiyoruz. Aman gol yemeyelim. Boşum içeriye at. Şimdi Tizi. Topu aldık. Biraz bekleyelim, bizim takım iyi. Topur götür. Götür. Gol gelir mi? Gol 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 gol. Gol iki sıfır. Bayern Münih iki, Chelsea sıfır. Beş, Beşiktaş diyorum. Bayern Münih çok iyi top oynuyor. İveke üç kişi saldırı yapıyor. Böyle pis oyun, cimri oynarsan hayatta kazanamazsın. Bu arada Ersin topu aldı. Pas bekliyoruz. Vuruş, gol. Gol. Gol gol gol. Bayern dört yaptı. Bayern üçmüş arkadaşlar. Ben bu arada gidiyoruz. Bir şut gelir mi? Milik'te şey topu olursa ve dördüncü gol gelir mi? Dördüncü gol kaleci. Kaleci kurtardı. İnanılmaz. Bir gol atmak istiyorum. Bu maçı kazanacağımız kesin bu arada. Şimdi aldım. Nasıl alamadım? Baskı yapın. Tamam, top bizde. Bizimkiler. Kaleci. Aldım, şimdi topu götürüyorum. Kingsley Coman. Coman gidiyor. Pas atacağım. Ne? Olamaz. Arkadaşlarım gözünde kötü olacağım. Olamaz ya. Ben pas attım arkadaşlar, son anda gördünüz. Özür dilerim. Gerçekten takım arkadaşlarım sizden özür dilerim. Ben normalde bak tam size atıyordum kaydı. O nasıl bir ölçüydü gerçekten. Neyse bir dahakine atıp. Bu arada bizim takım inanılmaz. İnanılmaz. Bayern şovu. Bir Bayern şovu. Bu yüzden Bayern Münih'i seçtim. Çünkü Bayern Münih her zaman ta-, her takıma fark atan bir takım. Şimdi topu aldık. Ceza sahasına doğru. Şut gelecek mi? Ah be. Çok kötü şut çektim arkadaşlar. Olur, bu her maç iyi oynayacağım diye bir şey yok. Ama olsun, bizim takım açığımı kapattı. Topa kay. Kay, olmadı. Olmadı, olmadı. Çok güçsüzler. Onu söylemek istiyorum.
Miraç, Miraç atacaktın onu. Sen kadro dışı kalabilirsin Miraç. Çünkü onu ataman. Kay, kay, kay. Erik Liner. Hemen uzaklaştır. Yorulduk çünkü. Gidiyoruz ceza sahasına doğru. Götür topu. Aman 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 aman. Kay, kay. Olmadı. Şimdi ceza sahasına doğru. Gol gidiyor. Miraç at bana. Miraç. Ceza sahasına Tizi ile gidiyoruz. Tizi ile ikiye bir yakaladık. Kaleci ile karşı karşıya Tizi. Tizi. Tizi ve gol. Tizi. Tizi mükemmel bir gol. Tizi'den harika bir gol. Tizi. Şimdi yine bu M N Blocks'a baskı yapılıyor. Olmadı. Kaleci yeme. Kaleci ne yapıyorsun? Kaleci ne yapıyorsun? O nasıl bir... Ya Miraç'mış kaleci. Miraç. <laughs> O nasıl bir goldü Miraç. Neyse. Bir gol, şeref golü verdik. Şeref golü atmaları bile mucize bize karşı. Tizi pas istiyorum. Tizi. Tizi bıraktı. Eze. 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 Kaleci. Aman aman. Miraç açıl Miraç. Miraç açıl Miraç. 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 Bizim kalecimiz sakatlandı. Oyuncu kaleye geçti arkadaşlar. Sürekli gol yemeye başladık. Kalecimiz yok. Kalecimiz sak kırmızı kart gördü galiba. Çünkü Tizi, Tizi, Tizi golünü at Tizi. Tizi yapma. Yapma, bir comeback görür müyüz? Bence görmeyiz. Ama görürüz, bu çok iyi. Miraç yeme lütfen. Miraç. Miraç de oyundaymış. Olamaz. Olamaz. Maalesef yedik golü arkadaşlar. Maalesef. Maçı oyunda tutmakta zorlandı. Kalecimiz gidince tabii. Aman helal. Şimdi. Şimdi. Aman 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 gol yemeyelim lütfen. Gole gidiyor. Olamaz. Kaleci giderek bomboş.
Gol, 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 gol. Gol attım, takımımı kırılma anında öne geçirdim. Seviniyoruz takımca, helal olsun. Mükemmeliz, mükemmel. Gerçekten aman kalecimiz. Kalecimiz iyi arkadaşlar. İleriye top bekliyoruz. Tizi. Tizi dikkat et Tizi. Ceza aman aman aman. Topa kayın. Topa kayın. Topa. Şimdi işte gol fırsatı budur. Mükemmel bir kurtarış yaptı kaleci. İnanılmaz bir kurtarış. Savunmaya geçin. Savunma anlamında sıkıntı yok. Bir sürü oyuncu var, tutmamız lazım. Aman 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 aman. Olamaz. Aa, kayamadım. Gol yedik. Chelsea'nin yıldızı golünü atıyor sürekli ısrarla. Bayern Chelsea maçı şu an çok heyecanlı. Top ayağımda olsa goller atacağım ama Tizi harika gidiyor. Aman aman aman, gol atalım artık. Gol atalım biz. Kalecileri çok iyi. Savunmaya geçmemiz lazım. Ama hayır, hata yaptım. Olamaz. Gol yemeyelim lütfen. Direkt. Direkt kaleci. İnanılmaz bir şeyler oluyor. İleriye doğru. Dikkat edelim, maç bitmek üzere. altı dört öndeyiz. Kazanalım. Kazanırsak kupayı alacağız. Tizi bitir işini. Bitir takımın işini. Bitirmeye geliyor. Ceza sahasına doğru. Vuruş direkten döndü. Vuruş gol. Gol. Gol oldu ve kazandık. Mükemmeliz. Kupayı aldık. Kupayı aldık. Ve kupa iyi oyundu. Kazanmayı bildik. Zor oldu ama kazandık.